Her yöne yönlendirme yapacağım RIP'le. RIP protokolü ne yapar arkadaşlar? Buradaki bilgisayardan IP, MAC adreslerini vesaire alır. Komşu router'a iletir. Komşu router'da çevre cihazların IP'lerini alır. MAC adreslerini bu router'a iletir. Bu şekilde bilgisayarlar arasında haberleşme olacak. Bunu yapacağım. Dinamik RIP teknolojisi. RIP'in bacaklarındaki IP'lerin hepsini yazacağım arkadaşlar. Hiç kafamı karıştırmadan. 172, 18, 40, 0 bu ID yazıyorum. Bacaklarındaki IP'leri yazsanız da olur, hiç kafanız karışmasın. Mesela buranın default gateway'i kaçtı? Şöyle yazıyorum: 172, 18, 40, 1 diyorum. Ekledim. 10, 0, 0, 1'i ekledim. Bu kadar. 11, 0, 0, 1'i ekledim. Yine 172, 18, 48, 1'i ekliyorum. 56 1'i ekledim. 12, 0, 0, 1'i ekledim. Bu tarafta 1, 192, 168, 1, 0 var. Hemen şurada 10, 0, 0, 2 var. Hemen şurada 11, 0, 0, 2 var. Hemen şurada 12, 0, 0, 2 var. Hemen şurada 13, 0, 0, 1 vardı. Bu kadar.
Sol tarafta 13 0 0 2 var. Sağ tarafta 192 168 2 nokta 1 vardı. Şöyle CLI'ye gelip de görebilirsiniz. Router RIP ve networkleri yazıyorsunuz. Bunun çalışmama sebebi şu. Buradaki 10.0.0.1 ile 10.0.0.2'yi karıştırıyor. CLI kısmına geliyorsunuz. Yapmanız gereken şu. Versiyon 2 ile tüm bilgileri çekeceğim. Versiyon 1 ve 2 var. Ondan sonra arkadaşlar bir de şöyle bir tane komut var. Şu auto summary var ya arkadaşlar, ondan dolayı karıştırıyor. Ona no auto summary diyeceğim. Hepsi için. Sonra do write diyor. O auto summary özelliği kapalıysa o IP'leri karıştırmayacak ve çalışacak. No auto summary versiyon 2 do write.